Of be of. Leyla gittiğinden beri gardiyanlar gelmiyor ya. Gardiyanlar gelse de Leyla olmadığımı fark etse. Of of. Ya kardeşim itmeyin beni. İtmeyin. Delirtmeyin insana. Mahkumlar yemek zamanı. Dur geliyorum ben şimdi sana göstereyim. O ne lan? Ne saçma bir şey. Kim itiyordu onu ya? Allah Allah. Aha kapılar açılıyor. Hop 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 hop. Ben de nasıl her gün böyle çıkmak zorundayım. Gidelim bakalım. Oh. Leyla şehre gittin değil mi? Ulan. Neyse ya gidelim biz de bari. Heh geldik. Ah değişmiş lan burası. Eskiden böyle değildi. Kapı da yapmışlar. Öyle. Aa dede var şurada. Dede ne yapıyorsun sen burada? Dur bir yemeğimi alalım lan öyle konuş. Tamam aldım. Gidelim. Şöyle koyalım. Dedem ne yapıyorsun? Aa. Hasan'la Osman burada. Bir de Şakir burada. Ş- Şakir, Hasan, Osman. Evet. Şimdi dede sen ne yapıyorsun burada? Evladım ben bir suç işlediğimde burada değilim. Ben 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 öylesine buradayım. Nasıl ya? Yani ben hiçbir suç işlemeden buraya geldim. Ve ben buradakilere bilgi veriyorum. Ee, sen gardiyan odasına gitsene o zaman. Gitsene o zaman gardiyan odasına. Yok evladım ne gideceğim be ne gideceğim be. Onlar beni almıyor. Onlar. Leyla'nın kaçtığını biliyorum. Nasıl lan? Nasıl biliyorsun? Çocuğu bir masadan. Ha pardon birazcık heveslendim de. Git şimdi yemeği diye sonra anlatırım sana. Öf ya. Dede illa merakta bırakacaksın değil mi beni? Şöyle. Dede anlat. Ya çocuğum. Allah Allah. Ağlat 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 ağlat. Ağlat. Mahkumlar.
Mahkumlar. E kapıyı kırsaydın. Ne kapıyı kırması oğlum? Kapı Allah. Kap kapı kapı kırıldı. Kapı kırıldı. Lan kim olacak? Dur. Ay. Oh be. Mahkumlar. Leyla kaçmış. Dı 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 dı. Dı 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 Ah! Lan gelin buraya. Hasan. Hasan, Şakir, Ce... Ne diyor işte oğlum? Ha, oğlum şey nerede? Şakir nerede? Ha Şakir buradaymış da. Lan bir tane daha kişi vardı, ismini de unuttum. E, e, Emir, o bir Emir Emir. Ha Emir. Emir, Şakir, Emir, Hasan, Osman değil mi? Emir! Ne oldu patron? Allah kapı gitti. Ya ya Allah'ım ya Rabbim, benim nedir sizden çektiğim ya? Lan kapı kırıldı. Ya Allah Allah. Mahkumlar yerinize dönün çabuk. Leyla kaçmış oğlum. Leyla kim? Ananı lan sen izinlisin bugün hadi. Hadi sen kardeşim hadi. Hadi bas bas. Hadi. Ama a, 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 a. Hadi. Hadi bay bay. Allah'ım şuraya sandalyeyi şuraya koy. Sandalyeyi şuraya koy. Heh. Mahkumlar. Şurada bir tane gizli havalandırma deliği vardı. Oradan çıkın. Sağ ol abicim, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Lan benden büyük çocuk burada ya. Tövbe tövbe. Hadi bay bay. Ben şehre gidiyorum. Püf. Lan geç şuraya. Adamın asabını bozma. Neyse ya, bay bay. Çok umurumdaydı sanki de. Hadi goodbye. See you. Goodbye. Hadi. Lan bak sıkarım. Allah kaç. Hadi bay bay. Of. Mahkumlardan çektiğimiz nedir? Abi aç kapıyı. Hayır izinlisin bugün Emir. Abi aç kapıyı. Püf.
Oğlum kapıyı gerçekten kırdı herhalde. Allah'ım yarabbim, nedir o sizin? Şurada gizli bölmeyi açalım. Hadi bay bay. Hadi ben kaçar. Lan bu kuş mudur nedir? Allah'ım lambaya nasıl çıkmayı becerdi oğlum? Tak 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 tak. Aga ben atladım. Lan hayır, çık çık. Kapı kapandı. Ama bu benim tek fırsatım be. Kaçsam mı ki ben de? Sırf Leyla'yı bulmak için kaçırsam mı ki acaba? Kaçsam mı kaçmasam mı? Şurayı kapatayım bir. Şurada şurayı kapat. Şunu da tut, çek çek çek. Şunu da şöyle. Şuna ben bir geçeyim. Tamam, şunu da attık. Heh tamam, şimdi beni de görmezler. O ara boşluğundan beni de görmezler. Zaten ben de sesimi soluğumu hiç çıkartmam. Hemen. Hay. Nasıl ya? Oğlum dur dur. Bir saniye. Bunlar neden düştü şimdi? Bu oha lan. Geçen böyle bir şey yoktu. Ya Allah Allah. Ne ki bu blok? Dur ben bunun içine girsem. Allah. Girdim. Oha lan. Oha. Görünmez oldum. Ee, ben bunu buraya kapatırsam buraya gelen kimse olmaz. <laughs> Şu bloğu en iyisi ben şu şuradan sokayım. Ha, ha, oğlum giriyor. Abi bu çok iyi bir şey. Aa, neyse ya, orada kalsın. Hadi Allah'a kısmet. Çık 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 çık. Lan ne oluyor oğlum burada? Bu ara boşluğunu kim kapattı? Şimdi Emir geldi ya, Emir kapatmıştır ya. Neyse. Hadi ben de kaçar. Ebubekir nasıl gidiyor havalar? İyi. Hadi bay bay. Allah Allah. Ben kaçar. Sollanan biter. Hadi bay.